yirmi Ocak iki bin yirmi altı akşamı Show T V'de Rüya Gibi sekizinci bölüm geliyor ve inanılmaz bir duygusal patlama olacak. Aydan artık tamamen geçmişi geride bırakıp hayatını kendi elleriyle güzelleştiriyor. Boşanma tam anlamıyla bir mahkeme savaşına dönüştü. İki tarafın avukatları sanki evren buna bağlıymış gibi kapışıyor. Ama kahramanımız pes etmiyor. İşi ona harika bağlantılar ve tanıdıklar getiriyor. Bu sefer yeni bir müvekkille konuşurken Aydan'ın aklına müthiş bir çözüm geliyor. Çiğdem, Efe'yi hapisten kurtaran o Çiğdem artık çekime karşı koyamıyor. Aralarındaki kimya artık gözle görülür hale geldi. Kahramanlar gerçek bir buluşma ayarlıyor. İnkar yok, oyun yok. Sadece dürüst bir evet, birbirimize çok çekiliyoruz. Ama Bay Bora, bu adam tamamen aklını yitirmiş durumda. Aydan'ın fotoğrafına saatlerce bakıyor, ilk görüşte aşık oldu ve şimdi onu takip ediyor. Geç saatlerde ansızın ortaya çıkıp onu korkutuyor. Gerilim tavan yapıyor. Dizi drama, romantizm ve hafif deli bir takıntıyı mükemmel bir şekilde harmanlamaya devam ediyor. Her kare capcanlı ve gerçek hissettiriyor. Bu bölümü deli gibi bekliyorum. Kesinlikle kalbinizi çalacak.